Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Kuzenim sabahlayacağız da kuzenim bana bir tane meydan okumayı kabul etti. Onu aman <clears throat> görev verdi. Onu ben yapacağım. Ama şimdi aman ah neyse. Amacım takımdakileri kızdırmak. Poco'yla. Hadi. Görev şu an başarılı bu arada. Ne? Dostum. Bak şimdi ne yapacağım, bakın izleyin. Bak sıkacağım önce şöyle. Hemen direktman gir şöyle. Sanki şeymiş gibi. <laughs> Yaptım. İlk görev başarılı. İkinci görev versene.
Bitti mi?
Bitti. Kızdırdım. İkinci görev ver. İkinci görev ver.
El Primo ile 5000 var.
Oo, Alper'in molly 5000 ha. Tamam. Alper'in 5000. Hem varmış hele bir konuşmam değil. Tek hesaplaşma yapacağım ben. Tek hesaplaşma, çift hesaplaşma yoksa üçleme mi?
İstediğiniz.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Tek hesaplaşma yapacağım.
Her win'in 5 kilo olacak ama.
Her benim 5 kilo olacak. Tamam. Yapacağım. Hatta videomu izlersin. Aa, kit. Buradan. 5 kill nasıl yapabilirim ki? Adamlar birbirlerini öldürüyor oğlum, ben nasıl 5 kill yapayım?
Yapacak bir şey yok.
Tam yapacağım. Bakalım yapmayı deneyeceğim. Adamlar 5 kadar, adamlar hepsi birbirlerini öldürüyor oğlum. Nasıl öldü? Hemen geri sataşıyorum bu arada. Neyse gitti. Tamam, ben bunu alırım. Bu ara kendimi sayabilir miyim kill olarak? Uf, ben öldüm. Bir dakika. Ölmedim, ölmedim. Hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. İnanılmaz. Hadi. Hadi. <coughs> Tamam. Hayır hayır, git git. Yes. Hadi hadi. Yes. 5 kill. 5 kill. Tamam, ilk winimiz hayırlı olsun. İlk winimiz hayırlı olsun. İlk winimiz hayırlı olsun. Şimdi bir daha istediğim şey seçebilir miyim değil mi? Tamam.
Ben şimdi orada geri kafa tuttum. 5 kill aldım. Bir de tek hesaplaşma arkadaşlar çok zor. Bunun şerefine 5 like falan. 10 like veya bilmem.
Hı?
5 veya 3 like olur. <laughs> Başka yok, vermiyorlar çünkü. Aslında hiçbir zaman like atmıyorlar ki. Ya Leon satacağım ama ben. Leon satacağım. Bu arada Alper'ime bayağı bir iyi oynuyorum ben birazcık. Bu dikkatimi dağıttı. Hadi. Yes. Hadi. Hadi. Yes. Sağ ol. Adamın bak 3 kişiler, tamam mı? Adamlar şey yapmış. Surge hepsini öldürmüş çalışıyor. Tamam, ortaya bir girdim. Surge'ü de aldım onunla beraber. Hepsi bu arada canı azdı bu arada. Ay. Ortada kaldım. Aa, buraya atlamayacaktım. Buraya atlamayacaktım. Yes. Kazandı. Hadi hadi hadi. Yes. Kaç kill lazımdı?
5.
5 mi? Tamam. Ya 2 killim varsa 2 kill. Lazım sadece 2 kill. Hadi. Tam ikinci, aman üçüncü, aman dördüncü killim. Son kill. Bir kere ölürsem bu arada bir şey oluyor mu? Ölmedim ama da. Ölmedim de. Tam bu da öldü.
Hayır.
Tam bu da öldü. Çok iyi.
Ölmeden yapacağım.
Tamam. Ölmedim zaten. Şimdi benim 5. killim oldu. Win, bir de win olacak değil mi win? Tamam. Ama şimdi ben şimdi nasıl win yapacağım ki? 5 kişi öldürün. 5 kişinin üstünden çıkamam ki. Neyse adam ölmesini bekleyeceğim aslında. Ne diyorsun oğlum? Hayır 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 hayır. Ölecektim var ya az kalsın. Hemen direkt başını alayım bunlar boşken. Hadi lan. Hadi. Hayır. Get get get. Salak gelebiliyor sanki. Gelme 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 adam. Ay, ultim doluymuş zaten. Uf, Allah'tan bir canım var ki ya. Tam bir canım var, çok kötü. Tam bir canım var ya.
Çok bir canım var. Heh, canım doldu. Hadi. Yes. Ah! İki kişi bunlar savaştı ama zaten 5 kilom vardı. Bunlar birbirlerini öldürdüler. İyi boşa geçtim ben de. Bu arada kaç lira neydi biliyor musun? MZ ile MAC'de. MAC'de böyle duman atan var duman.
Hmm.
MAC'de şu parfümü olan işte.
Benim
MAC işte. MAC. Çok isimleri M ile başladığı için ondan dolayı söyleyemiyorum ben tamam. Herkes söylüyor da bir tek ben söyleyemiyorum. Ben hatta zamanlar Messi diyordum. Bak yalan söylemiyorum. Şahit bile tutarım. Sen ne diyorsun? Hadi patla patla patla. Hadi. İkinci kilim. Sağ ol Seyit. Seninle beraber üçüncü kilim oldu bu. Felix sağ ol. Dördüncü kill. Lan! Bir tane bir canım var. Ah, öldüm. Öldüm.
devam et sana bir şey.
Hey. Yeni görev var. Bu görev başarısız oldu.
Devam et sen.
Tamam o zaman. Alp'i verdin ki bana ya?
Ne?
Alp'i verdin. Prova olsa şu anda çıldır çıldır bir şey yapmıştım. Bir tane video var tamam mı? Dur. Aa, git hayır hayır. Bu hu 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 hu. Tamam tamam tamam. Git git git. Çok iyi çok iyi. Oğlum Edgar üstüme atladı lan.
Ne?
Edgar üstüme atladı bana biraz sıktı. Onun canı bayağı bir azdı. Benim de bayağı bir azdı. Gitti çekildi. Oyun oynuyor abisi. <laughs>
Kim o?
Yok yani bazen hani bazı yorumlarda şey diyorlar ya. Bir sırada köpek ona saldırıyor ve Edgar bir tane karaktere saldırıyor. O yorumlarda şey görüyorum. Oyun oynuyor abisi.
Ha.
<laughs> Çok komik oğlum. Hadi. Bak şu an dördüncü kilim var. Leon'un çok az canı var. Sağ ol Leon. Ya boş gibi yere atladım. Git. Yes. Yes. Bitti.
<laughs> Bitti bitti.
Crow'la 10 kilo al.
Çıtır çıtır.
Bir maçta.
Bir maçta 10 kill mi? Kendi kuralla. Ama kendi killimi saymam gerekiyor çünkü ben de böyle 10 olduğu için 9 kişi var aslında arenada. Ondan dolayı dedim de ben. Neyse bir alak bakan bir deneyik. Allah'tan yıldız gücüm çok iyi. Yoksa ben çatır çutur bittim ben. Anladın sen geri kalanını. Çatır çutur bir şey bir şey. Söyleyemiyorum onu şimdi. Aa, botlar geldi lan. Kolay oldu bu. Bir şey diyeceğim. İlk öldürdüm mü çift saçsak olur mu?
Ha evet, değil mi?
Sadece bir tanesini. Çift saçsak. Lan! Oğlum bunlar şey yapıyor. Bir şey diyeceğim. Bunlar birbirlerini öldürüyorlar. Ne yapacağım ben? Dur o zaman bir dakika. Dur zaten öldüm. Zaten ölmüştüm ben. <laughs> O şarkı var ya 63 yıllık bu arada şarkı. 63 yıllık. Arkadaşlar bu arada hala kuzenim var, bırak göstereyim. Şarkı sahte diyenlere gelsin bu. Dur. Sahte diyenlere gelsin kardeş. Bak. Ama bakın orada.
Oğlum çok ses çıkartıyor.
Kim?
Sen.
Bağırıyor mu?
Evet.
Tamam. Lan. Ha. Duymaz lan annem. Saat 12. Hadi bakalım. Bu arada eğer anne şey derse İsmail, eğer anne şey derse, eğer dün bağırma sesleri falan gelirse video izliyorduk falan dersin, tamam mı? Ya hadi bakalım. Bitti. Başka görev ver. Zar zor bitirdim. Başka görev ver.
10 kilo aldın mı?
Bir kere çift sayıyorduk ya. Bir kere çift sayı yok ya.
Poco'yla
Poco'nu. Oğlum ben Poco'yla evlenecek miyim değil mi? Hadi söyle.
5 kilo al.
Bir maçta mı? Bir maçta Poco'yla 5 kill. Oh, sahte diyenlere gelsin kardeş.
Alırım ki. Oo, botlar geldi, alırım. Ne yapıyorsun lan? Lan sen şey misin?
Ne?
<laughs> Lan sen yok mu? Oha.
Ne?
Arkadaşlar senin ismini vereyim mi bu arada? Tamam. Benim İsmail kuzenimle bir keresinde ben bunlar sabahladık, tamam mı? 6 saat 6 mı? 5 4 oldu değil mi? 4 4 4 mü? 4 4 4. 4 oldu arkadaşlar. Yok 5 oldu, <laughs> pardon 5 oldu. Saat 5 olduğu için tup turuncu gaz falan var. Çok iyiydi ya atmosfer. Olmak istersiniz yani, o derece bayağı iyiydi. Kim lan bu? Mr. P mi? Tamam. Kolay bu Mr. P ile yaşamak. Bir kill gerekiyor şu anda. Ben ilk öldüğüm için saymak istiyorum. İlk öldüğüm için sayabilir miyim? Tamam. Bir kill kaldı o zaman. Of. Imagine. Onun orijini bayağı var ya. Oh. Niye bana Poco'yu verdin ya? Şimdi 3 saatle uğraşacağım. Hadi. Tamam bitti zaten. Öldüm. Yeni görev ver. Başardım o da ama öldüm. Hadi söyle başka.
Kafana göre yap ya.
Görev vermeyeceğim mi?
Ne yapacağım?
Tamam gel video beraber video çekelim o zaman. Gel. Ben Poco almam oğlum. Ben niye Poco alıyorum bir kere? Sen niye bana bin defa Poco'yla şey yaptın ki? 3 defa ben Poco'yla şey yaptım. Dur bekle. Dur ha. Gel. Poco alayım mı ben?
Yes.
Dur. En iyi şey. Eskiden böyle Leon diye çok iyiydi. Crow'dan beri daha iyiydi. Şimdi Crow ve şeyden çok iyi. İyi duyuluyor Kit. Ve Byron'ı.
Şu an biraz
İki tane kitle var cidden. Ben öyle bir tane bir atayım şunu.
Gelme gelme gelme.
Görmedim lan. Yok burada, yok öyle birisi yok. Oğlum ben niye bunun dibine gittim de durdum böyle ya? Kaç kaç. O gitti. Gitti zaten o. Nereden gördü ya seni o? Atla başka bir yere.
Çok iyi kurtuldum ha.
Evet. Yoksa ölüyordun sen. Bir de senin 15 canın vardı ekstra. Ya hala bir adam var. Hayır. Ah. Sakın Mendy'nin ultisi var. Yokmuş. Tamam. Başa verdi de atma onu. Arkadaşlar ben Bekis'in BS oynarken, yani Brawl Stars oynarken tek tek kaldık tamam mı arkadaşlar? Ama yani Mendy yok tamam mı adamda?
Sus biraz. Sessiz konuş.
Tamam. Sonra işte ya da Mendy'nin ultisi geldi bir yerden ama Mendy yok diye karşı yani. Mendy yok daha.
Oğlum niye sıktın ya?
Öldü mesela bak şimdi bu.
Gerizekalı git ya. Al nedir nedir?
Ne yapalım? Bir dakika. Böyle. Ben almayacağım.
Adamların hepsi gizemli ya.
Ne? Tamam.
Kaç. Bu mal niye böyle sıkıyor? Birimizi belli ediyor. Ya bir yürü git gerizekalı. Salak ya.
Babandan mı geldi?
Hı.
Babandan mı geldi?
Ne diyorsun?
Babandan mı geldi?
Babam evde yani.
Lan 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 lan.
Niye biz yiyoruz ya? Silahı mı değiştirmiyor ya?
Ne alayım?
Ne bileyim.
Dur. Buldum bir tane.
Soru çıkmıyor.
Tamam. Saat gecenin 1'i. Daha 5 saatimiz var.
Evet.
Hayır. Allah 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 Allah. Ya ne pusarlarmış ya. Pusucu mu? Niye buraya fazla vermemiş? Çok pusu ya. Senin kaç kupa bu?
28 kademe.
Hı?
28 rütbe bilmiyorum. 500.
Ay kaç. Ama ki birine saldırıyor. Ya vermedim adama, vermedim. Ya kaç. Benim bu oğlum nereden gidiyor ya? Hı, Edgar. Gerizekalı. Ne bir şey yapmış. İkiye üçe yapıyormuş. Hadi ikiyiz.
<laughs> Ay 50 olacağım ben. 50 kasacağım. Yeter. Kasacağım. Sen yeneceğim gibi geldi bana.
Yok oğlum.
Hı. Yeni gelen karakterim mi anlamadım.
Evet. Yeni gelen karakter oğlum bu. Parayla almış. Oha öyle bir şey yok orada.
Güzel mi karakter?
Baya güzel buldum. Bu al iki defa atlama aynı yeri çekiyor. Bir de farklı yerlere çekiyor. Öldük. Bitti maç. Bye bye. Bize bye bye.
Görev oha 15 düşman kadar. Ne yapalım?
Çiftesi başım oğlum.
Çok sıcak. Bak tanksan dalacaksın abi. Hiç durmayacaksın.
Ben çıkacağım.
Evet.